Önce yaşadıklarımı da müsaade
Hanımefendi, konu, konu dışında burada müzakere edemeyiz. Konu sizin özeliniz. Bakın hiçbir kimsenin özeliyle ilgili olarak burada görüşme açmadık.
aday
Lütfen.
başkanım.
Sizin özelinizle ilgili burada konuşamayız.
Onları anlatmayacağım. Bir şey soracağım başkanım. Ee, yıkım kararı olan bir binada bir önceki belediye başkanı beni dolandırdı ve
Efendim o konu da sizin özeliniz. Mahkemeye aksedilmiş konuyu, mahkemede süren bir konuyu burada sizle tartışmak benim görevim değildir.
ama baş, başkanım
Bir önceki belediye başkanıyla davalı olabilirsiniz. O benim görevim değil.
sizin göreviniz.
Değil efendim.
Partiler sürekli, partiler süreklilik arz eder.
Mahkemeye mahkeme... Ha, lütfen hanımefendi.
Ben size güvenerek partiye geldim.
Lütfen, lütfen, lütfen hanımefendi. Sizin özelinizi burada tartışamayız. Sizin özelinizi burada tartışamayız.
Özel değil, ben Adalıyım, ikametgahım Adalı.
Efendim biz sizin siz dava siz dava sürecinizi devam ettirin. Bir önceki belediye başkanıyla davalısınız, davanıza devam edin. Davayla ilgili olarak bizim burada size bir cevap vermek e, durumunda değiliz.
Benim işletmeci arkadaşım Mavi Kulübü sahibi, eş, Viyana eşyalarımla beraber sekiz tane odamı isteyen gelmek görmek isteyebilir. Babamdan kurtuluştan kalan Viyana eski dolaplarımla beraber, eşyalarımla beraber Büyükşehir'den tato çağırdılar, yerle bir ettiler.
Yani lütfen, şey lütfen, lütfen, şey kapat, kapat,
İki gün müsaade istedim. Ameliyat olacağım, bana müsaade edin. İki gün sonra her şeyi boşaltayım, öyle yıkın dedim.
kapatın, kapatın.
Evet, Başkan Mahmut Yerlikaya'dan rica ettim, on defa aradım. Başkanım iki gün istiyorum, yıkın eyvallah, kanunlar önünde hepimiz eşit olmalıyız dedim. Ama beni bırakmadılar ve gelene kadar eşyalarımı alamadan, babamdan kalan eski dolaplarım, Viyana dolaplarım kurtuluşta büyüdü.
Hanım, hanımefendi, sizin özelinizi burada konuşmak durumunda değiliz.
Değil başkanım, bu kadar.
Bakın yasalar açık. Yasalar, yasalar, yasalar açık. Gidip yasalar çerçevesinde hakkınızı ararsınız, ona da saygı duyarım.
Başkanım, siz de yıkım kararı olan bir binada yaşıyorsunuz.
Ama burada bu kadar insanı, bu kadar, bu kadar, bu kadar, bu kadar insanı ne sizin, bak bu kadar insan, ya lütfen, lütfen şu hanımefendiyi dışarı çıkarır mısınız?
Sizler bir binanın sosyal demokrat olarak ne zaman yıkacaksınız? bin iki yüz elli tane dosya var. Yıkım kararı olan dosya var. Çıkartamazsınız. Ben, ben konuşma hakkımı kullanıyorum.
Lütfen. Bakın daha önce uyardım. Bu hanımefendi kendi özelini konuşmak üzere buraya geldi.
bin iki yüz elli tane dosya var. iki yüz elli tane yıkım kararı olan dosya var.
Burada geri halk toplantısı yapıyoruz. Lütfen.
Onları ne zaman yıkacaksınız?
Lütfen.
En temel hakkım bunları öğrenmek.
Lütfen. Bu konu o konu değil. Bu konu o konu değil. Lütfen. Lütfen.
Evet, bin iki yüz elli tane yıkım kararı olan dosya var.
Lütfen. Lütfen arkadaşlar.
Ben de vatandaş olarak bunları
Lütfen. Lütfen. Lütfen sabote edemezsiniz bu toplantıyı.
teşekkür ederim.
Ya e, baştan eğer yanlış biliyorsam e, hemen düzeltin.
Buyurun. Buyurun.
E, e, Yassıada e, Burgaz'ın Sivriada'da kralın bir mahallesiydi değil mi?
Evet.
E peki e, bunlar
Ya tersi, gel tersi, evet.
hayır, var mı burada şeyde? Bu planlamada
Hem bir de Heybeli'nin e, Değil mi?
Evet, Yassıada Heybeli'nin şeyde Sivri kralı.
Evet, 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 evet.
E, var mı şeyde? İmarda onlarda var mı?
Hayır efendim. Bakın, bakın başlangıçta söyledim. Bu planlar yerleşim olan beş adaya ilişkindir. Üzerinde halen yerleşim olan beş ada. Kınalıada, Burgazada, Heybeliada, Büyükada ve Sedef Adası. Diğer adalarla ilgili herhangi bir plan çalışması yoktur. Sadece Kaşık Adası planda e, kaçıncı derece? Efendim?
Şöyle cevap vereyim ben. E, bu Kaşık Adası ile ilgili bir sıkıntı var. E, onu da esasında sizle paylaşmakta e, fayda var. Bilginiz olsun diye söylüyorum. Büyükşehir Belediyesi'nin e, iki bin on bir yılında onayladığı Nazım İmar Planı'nda Kaşık Adası'na e, günübirlik tesis fonksiyonu yüklenmiş vaziyette. Yani öyle bir plan kararı var Kaşık Adası'nda. Fakat biz bu e, çalışmalara başladığımızda, bir bölü bin çalışmalara başladığımızda Anadolu yakası için yapılmış jeoteknik etüt var. Mikro bölgeleme yöntemiyle yani çok detaylı çalışılmış bir e, rapor ve onaylanmış. O raporda Kaşık Adası'nın jeoteknik etüdünün yapılmadığını gördük biz. Dolayısıyla e, jeoteknik etüdü yapılmayan bir yere de e, imar planı çalışması yapma veya bir fonksiyon yükleme şansımız yok. Yani her ne kadar Nazım İmar Planı'nda, yani o da Büyükşehir'in belki bir atlaması veya e, artık nasıl değerlendirirseniz, e, öyle bir e, günübirlik tesisi e, Kaşık Adası için e, gösterme şansımız, onu plana dahil etme şansımız yoktu. Onu e, bilerek e, plan dışı bıraktık. Çünkü